Türkiye'nin En soğuk Dur aç. Dur lan, hangi patiye bu? Abone olup like atmayı hepiniz unutmayın. Ee, nasıl video çekecektik biz? Odalardan mı geçsek, nasıl? Ben de bir şey bulamıyorum öyle videolarda. Ben oyun falan çeksem diyorum, yok bulamıyorum. Oyun nasıl çekilir onu bilmiyorum. Böyle YouTube'da çekiyorlar. Ama ben oğlum ışığı kapatma. Yorgunum arkadaşlar. Ay yatıyor koy. Ne bakıyorsun? Oh, oh, oh. Bakayım. Oğlum açsana şu şarj şeyini. Of. Neyse. Siz kanala abone olmayı unutmayın. Bu ne oğlum? üç yüz milimetre mi var? üç yüz milimetre mi yazıyor burada? üç yüz üç yüz şurada. Dur üç yüz. Oğlum diğer tarafta şey nerede la? A, S. Ha bak üç yüz basıyor şu anda. Bak üç yüz şöyle göstereyim. üç yüz on. Kamerayı ters çeviriyor. Evet, ışığı kapatayım. Bak kapkaranlık. Gördüğünüz gibi kapkaranlık. Işığı açayım. Oğlum bu ne lan böyle? Oğlum göstersene lan. Hayvan salyangoz gibi söyleyemedim. Buna uzamış.
Küçük motor. Şöyle böyle işte. Hadi görüşürüz. Bay bay. Videomuz bu kadardı. Kanala, kanala abone, video like atmazsanız gelir sizin yanınıza, sizi yumruklar döverim. Bakıyorum bak. YouTube'a bakıyorum. Ee, bir like, sıfır like'ım var. Görmezse vallahi sizi gebertirim. Hadi bay bay. Hey.